Migros T V için hazırladığımız Ramazan Lezzetleri programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size Rumeli usulü bir mantı yapacağım. Efendim, Rumeli mantısı için gerekli olan malzemeler: unumuz var, sıvı yağ, limon suyu, yoğurt, iki yumurtamız var, karbonat var, soğan rendelenmiş var, kıymamız var, tuz ve baharatlarımız var. Şimdi ilk önce bir hamur yoğuracağız. Bunun için önce iki adet yumurtayı karıştırma kabımızın içine koyalım. Bir taraftan da tuzumuzu ekleyelim. Sonra hiç elimizi hamur yaparken başta e, daldırmıyoruz kabımızın içine. Böyle çatalla, spatulayla çırpa çırpa idare ediyoruz. Şimdi iki tane yumurtayı gördüğünüz gibi çırptım. Bir su bardağı kadar, biraz da sulu kısmından alın. Bir su bardağı kadar yoğurt ilave ediyoruz. Şimdi bir paket kabartma tozu var, onu koydum. Şöyle bir kaşık kadar da karbonat. Ama ben karbonatı koyarken daima şöyle limon suyuyla foş yapıyorum, foşlatıyorum diyorum. Limon suyuyla böyle bir güzel kabartıyorsunuz. Ondan sonra karbonatı içine ilave ediyorsunuz. Çırpmaya devam ediyoruz. Şimdi malzemelerimizi koyduk. Yumurta, kabartma tozu, şöyle bir çimcik kadar da karbonat. Çırpmaya devam ediyoruz. Ee, bir bölü üç su bardağı, yani iki üç e, yemek kaşığı kadar da sıvı yağımız vardı. Tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Artık malzemeler karıştı. Bunun üzerine azar azar un ekleyeceğiz. Benim hesabıma göre üç buçuk su bardağı un kullanıyorsunuz. Biliyorsunuz bardak hesabımız bu. Hep bu ölçüyü kullanıyoruz. Şimdi üç buçuk su bardağı kadar unumuzu şuraya hazırladım ben. Ama unu daima yavaş yavaş ekliyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz. Artık hamurumuzu tezgahın üzerine alıp biraz yoğurma zamanımız geldi. Şimdi hamuru tezgahın üzerine boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi dibini de iyice sıyırdık. Şimdi bunu tezgahın üzerinde biraz daha yoğuruyoruz. Yumuşacık bir hamur elde ettik. Parmağımızı batırdığında içine çökecek bir hamur. Bu çok güzel bir hamur oldu. Ama bu hamuru biraz kuzu gibi yatırıp dinlendirmek, mayaya getirmek lazım. O yüzden bunu bir kenara alıyorum. Benim dinlendirdiğim hamurum vardı. O hamurumu buraya alayım.
Şimdi hamurumuzu yaklaşık şöyle yarım santim kadar inceltiyoruz. Sonra bir bardak ağzıyla parçalar kesiyoruz. Bu arada kıymalı ya da peynirli bir iç harcı hazırlayabilirsiniz. Ben de şöyle bir elli gram, yetmiş beş gram kadar kıymam vardı. Bunun içine bir adet yarım soğanı rendeledim ve koydum. Ama siz lorlu, çok da yakışıyor, beyaz peynirli, maydanozlu iç de hazırlayabilirsiniz. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Buna e, Rumeli'de baharat çok kullanılmıyor. Karabiberi kullanırlar ama daha çok kırmızı toz biberi severler. O yüzden böyle bizim Güneydoğu Anadolu mantıları gibi ya da e, Kayseri mantısı gibi çok fazla baharat katmıyoruz. Şimdi böyle bir iç hazırladık kıymalı. Şimdi size göstermek istiyorum. Şöyle su bardağı ağzıyla kestiğim bir parça. Buradan e, içimizden şöyle fındık kadar içine yerleştirdik. Sonra iki ucunu yukarıda topladık. Sonra tekrar iki ucunu da yukarıda topladık ve şöyle büktük, bohça haline getirdik. Bir tepsi hazırladık. Bunun üzerine yumurta sarısını birazcık da sıvı yağ ile birlikte çırptık. Fırını yüz seksen dereceye alt üst ayara getirdik. on dakika önceden ısıttık. Şimdi rumeli mantımızı fırına veriyoruz. Yaklaşık kırk dakika daha pişireceğiz. Şimdi fırına gidiyor. Mantımız nar gibi kızardı. Nefis oldu gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üzerine eğer isterseniz şöyle sarımsaklı yoğurt katabilirsiniz. Veya veya böyle sade de tüketebilirsiniz. Çok lezzetli çıtır çıtır bir rumeli mantısı yaptık size. Bir de bir son dokunuşu yapalım. Üzerine kırmızı pul biberli yağımızı dökelim. Siz de bunun gibi ve buna benzer yüzlerce tarifin tadını çıkarmak istiyorsanız Migros T V YouTube kanalına abone olmayı sakın unutmayın. Hayırlı ve çok sağlıklı Ramazanlarınız olsun.